Da sıkıntı yok.
Ya Ateş, gitmeyin bir yere.
Nazlı, sen karışma. O bayrak inmesin diye biz binlerce şehit verdik. O bayrak benim canım. O bayrak benim kanım.
İşte bu aga!
Ben gideceğim lan.
Ben gideceğim.
Ben gideceğim lan.
Ben gideceğim.
Bana bak. Keşanlı mısın nesin? Git o bayrağı al. Buraya getir. Biz koruyacağız seni. Yok, yok. Koruma istemiyorum. Kimse beni korumasın. Kimse korumasın ha. Allah'ın delisi.
Güzel. Hayır. Aslan kardeşim benim. Ben seni namahrem eline bırakır mıyım be?
O kadar adam bir adamla başa çıkamadınız.
Seni indirecek daha doymadı anasından.
Aslansın be abi. Var ya ileride ben de senin gibi olacağım.
Allah'ını severim be.
Benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi lan?